Herkese merhabalar. Deep Flow'a hoş geldin. Umarım iyisindir. Hayat senin için çok iyi gidiyordur. Bugün konuşmak istediğim konu, ımm, uzun zamandır aslında farkında olduğum ve kendimde değiştirdiğim bir şeydi ama bunu dile getirmek istedim. Bu da ne? Nezaketli olmak. Şimdi bu ne demek aslında? Ben uzun zamandır kendimi hani geçmişte böyle nezaketli olarak tanımlardım. Sonra dönüp bakınca anladım ki bu bir nezaket değil. Aslında bu yoğun bir uyumlanma hali, yoğun bir fedakarlık hali. Eee, sonrasında bunun bir nezaket olmadığını, sadece uyumlanma olduğunu fark edince tabii ki bir değişime gittim hayatımda ve ben bu değişiklikten çok mutluyum. Peki nezaketli olmak ne demek o zaman? Şimdi mesela dışarı çıkıyoruz, işte metroda, sokakta, bir kafede vesaire insanlarla muhatap oluyoruz. Şimdi bu noktada olabildiğince o nezaketimi, nazikliğimi korumaya çalışıyorum. Ama ben ne kadar
İşte, "Ya, şunu şöyle yapabilir miyiz? Şöyle olsa çok iyi olur." ya da, hani, "Böyle olabiliyorsa." gibi.
eee, kendimi ifade etmeye çalışsam dahi bunun çok daha hizmet eksikliğiyle ya da kaba bir şekilde karşılandığını fark ettim. Ve bu böyle bayağı, hani, uzun yıllar devam etti. Ya ben olmuyor yani, ne bileyim bir kuaför bana daha ters konuşabiliyor ya da ne bileyim otobüs şoförü saçma sapan cevaplar verebiliyor. Yani ben nazik davrandığım için mi siz kabalaşmaya hak görüyorsunuz yoksa siz dümdüz kaba insanlarsınız ve ben yanlışlıkla sizin gibi insanlara nazik mi davrandım? Şimdi bunu anlayamadığım için artık hayatımda şöyle bir değişikliğe gittim ve birkaç yıldır da açıkçası kafam çok daha rahat. Ya en azından, yani tabii ki de sözsel olarak böyle bir ifadede bulunmuyorum ama kesinlikle bir ters ters bakmam oluştu. Yani insanlar hadsiz mi davranıyor? Kaba mı davranıyor? İşini layıkıyla yapmak yerine, eee, <laughs> biraz daha sallapati mi yapıyor? O zaman ben de ters ters bakıyorum. E diyeceksin Meltem, yani bu ne kadar işe yaradı? Aslında benim için işe yaradı. Yani o insanın kabalığını değiştirmek gibi zaten bir derdim yoktu. Eee, ancak ben kendi içimde en azından yani ya ben bu insana iyi davrandım, nazik davrandım. Bu niye bana böyle kaba davranıyor diye artık düşünmüyorum. Çünkü ben de, eee, olabildiğince ona, eee, nazik davranmamaya çalışıyorum ve günümüzde bu o kadar fazla arttı ki. Şimdi güncel bir popüler kavram var, sosyal çürüme vesaire. Tabii ona çok değinmek istemiyorum. Emm, yani bu çürüme olsun olmasın fark etmez. Kabainsanlar her zaman vardı ya da kabalaşmaya her an müsait olan insanlar vardı. Yani siz bir iki iyi davrandınız diye size, ımm, işini, yani kaba davranmak sadece sosyal, davranışsal değil. Yani işini layıkıyla yapmamak da bence kaba bir davranış. Eee, kendi hayatımdan mesela örnek vereyim. Diyelim ki, eee, sürekli bir kafeye gidiyorsun. O kişiler seni tanıyor vesaire.
Bir süre sonra sana karşı hizmet aksamaya başlıyor. Ya da bir kuaföre gidiyorsun ya da sürekli uğradığın, ııı, bir yer var, eee, bir dükkân var, bir şey alıyorsun. Hani, sana daha kötü mallar vermeye başlıyor gibi. Bunlar da bence kaba bir davranış. Eee, o yüzden bu kaba davranışlar bakıyorsun sen, eee, ses çıkarmadıkça, o kişiye karşı sınır koymadıkça devam ediyor. İşte, aslında, eee, burada kabalaşmaya, eee, zemin hazırlayan şey de bu sınırsızlık. Şimdi böyle başıma şöyle bir olay geldi. Eee, bununla ne kadar bağlantılı bilmiyorum ama otobüs bekliyordum ve otobüs şoförüne, hani, bir yerden geçiyor mu diye sordum ve cevap dahi vermeden otobüs kapılarını kapatıp gitti. Sonuç olarak yanıt verebilir. Hani, bunda bir problem yok. Her neyse bu buna zaten sinir oldum, eee, o noktada. Belki de binecektim <chuckles> yani otobüse ve beni almadan gitti. Sonrasında ise, eee, duraktaki biri bana dedi ki
Ya kardeşim işte otobüs şoförleri de çok yoğun çalışıyor hani. Hani niye soruyorsun'a getirdi.
Yani bu noktada artık bu hadsizlikle çok yoruldum. Hani, şey dedim, yani, tamam herkes hayatını yoğun çalışıyor. O zaman herkes işini kötü yapmaya mı başlasın? O zaman manav da sürekli, işte, kötü meyve sebze mi satsın? Yani, o zaman ya da biz sürekli kötü şeylerle mi karşılaşalım, hizmetlerle karşılaşalım? Evini tamire gelen usta da o zaman iyi yapmasın mı? Eee, çünkü senin söylediğin söz devamında bana bunları getiriyor. Neyse sonra adam, eee, cevap veremedi. Çünkü ben çok yüksek sesle konuşmaya başladım. Ama, hani, ben orada büyük ihtimalle, hani, sessiz kalsam, şöyle böyle desem o benim üstüme gelmeye devam edecekti. Eee, ve bu noktada dedim ki, "A, iyi. Ya, bunlar anlıyor yani bu yüksek sesten." Eee, ve, hani, olabildiğince yine dediğim gibi çizgimi bozmadan bu, ımm, şeyi yapmaya çalışıyorum. Eee, bağırmadan çok devam etmeye çalışıyorum ama a anlaşılmıyorsa yapılacak bir şey de yok. Nezaketli olmayı o noktada bırakıyorum. Zaten nazikçe sormuşum. Hani, ben de, işte, böyle kapıları vurup şey yapmadım yani bu hangi duraktan geçiyor diye sormadım sonuçta. Neyse, eee, <chuckles> gülen yüzümüzü sürdürüyoruz. Ve, hani, bu ve bunun gibi olaylar. Ya, mesela şimdi ustalar dedim aklıma geldi. Ya, gerçekten, hani, eve gelen ustaların kaçından memnunuz? Yani kaçı çok güzel tam iş yapıyor? Hayır, yani o kadar birçoğu yapmıyor ki hepimizin, eee, bence muzdarip olduğu bir durum. Bir de o usta falan tanıdıksa aman Allah'ım <chuckles> daha da iş yapmamak için her şeyi yapıyor. Yani o kadar para veriyoruz. Ne bileyim, eee, eve mesela musluğu değişti. Yani benim evimin de sürekli bir tadilatı olur yani öyle bir çekiyorum yani bu durumu. Neyse çok fazla öyle ustayla şey olduğum için, muhatap olduğum için, hani, artık böyle başlarında durup inceliyordum ve ben artık, hani, bir, işte, musluk değiştirme, o, bu, şu, önceden, işte, YouTube'da videolarını izleyip, kendim de deneyip yapabilmeye başladım ki bu usta bu işi layığıyla yapıyor mu anlayıp anlamamak için.
Yani sırf insanlar size mecbur diye, eee, onları sömüremezsiniz. Yani bu da bir kaba, yani kötü bir niyet olmuş oluyor. Şimdi böyle durumlarda ne yapalım? Biz aşırı nazik mi davranalım? Ya usta, ya bunu çok iyi yapamamışsın ama olsun, canın sağ olsun <chuckles> diyelim. Yani, eee, böyle demenin de bir, eee, çözüm olduğunu sanmıyorum açıkçası. O yüzden, yani, hani, burada ezcümle söylemek gerekirse gerçekten nezaketli olduğum için, nazik olduğum için çok pişmanım. Eee, keşke daha önce bunu olmayı bıraksaydım. Gerçekten çok, eee, nazik, tatlı insanlara karşı o tatlılığımı sürdürüyorum. Ya, mesela çok basit bir şey söyleyeceğim. Emm, İzmir'de böyle çok pahalı dükkânların olduğu bir A V M vardı. Orada birine yanlışlıkla böyle dönerken kadının omzuna çarptım ve sonra dedim ki, "Ay, çok özür dilerim, yanlışlıkla oldu." dedim. Ki yani böyle minik bir dokunmaydı yani böyle atıp itmedim, kalkmadım ve, hani, sonuçta yanlışlıkla ben sana çarpabilirim ya. Kadın bana dönüp şöyle baktı. Yani, tamam olsun de, önemli değil de, insanız yani. Ne olacak, incilerin mi dökülecek bir yerlere? Yani bu olay <chuckles> böyle küçük olayları unutamıyorum. Hayatımda böyle boş yere yer kaplıyorlar zihnimde. Yani gerçekten ve o gün şeye sinirlendim. Kadına da sinirlenmedim. Kendime sinirlendim. Ya niye dönüp özür diliyorsun falan demeye başladım. Hak etmemiş yani bu özrü bu kişi. Eee, çünkü çok bir şey de yapmadı yani. Aslında o da, eee, bakması gerekiyordu. Ama hani ben ilk çarpan kişi olduğum için ben özür diler oldum. Yani o da bana çarpmış sayılabilirdi bu konuda. Neyse, bu insanların, bu kibri, işini sürekli, emm, sallapati yapmaya çalışan insanların bir noktada, eee, sınır koyan insanlarla karşılaşması gerektiğini, eee, düşünüyorum. Eee, çünkü, eee, başka türlü bunun altından kalkamayacağız yani. Ya da sürekli olarak insanların zamanını bloke edenler. Eee, bu da farklı bir konu olabilir ama hani böyle nezaketle dinliyorum, dinliyorum, dinliyorum. Bu herhangi bir işle ilgili olabilir. Hani o an benim işimin vakti değildir, eee, ama yapmam gerekiyor gibi düşünülmüş olabilir vesaire. Neyse dinliyorum, dinliyorum. Ya orada yine kendime kızdığım bir nokta. Koy sınırı. Ne olacak yani? Şey mi gözükeceksin? Tırnak içinde terbiyesiz mi gözükeceksin? Ya o zaten karşı taraf senin zamanından çalarak çalarak o terbiyesizliği yapmıyor mu? Belki bu işte yetiştirilme tarzı, klasik toplumsal, eee, roller, aman sorun çıkmasın ama yani bu biraz bundan kaynaklı sanırım. Aman sorun çıkmasın. Niye çıksın? Yani zaten sorun çıkmış ki ben bu noktaya gelmişim. Sürekli bir onay alma ihtiyacı. Yani ay o da beni çok sevsin, çok iyi desin. O da bana çok iyi, yani en iyi müşteri ben olayım ya da, eee, en iyi şu ben olayım vesaire. Eee, bundan kaynaklı. Hayır, yani sürekli ustadan da onay almayalım ya. Ustadan da onay almayalım. Ya da hayatımızdaki başka bir insandan onay almayalım. Yani onlar da bizim ne kadar harika olduğumuzu bilmesinler yani. Ne olacak?
eee, baktığımızda ya da sürekli bir kaybetme korkusunun getirdiği o dürtüyle aşırı uyumlanmak. Emm, ya aman, iii, şimdi ya bir daha bana en iyi peynirini satmazsa? E, zaten satmıyor. Zaten artık seni tanıdık gördüğü için en iyi peynirini satmıyor sana mesela. Bunu da bir düşünebilirsin. Aman aramız bozulmasın. Aman onlar ne der, bunlar ne der? Eee, biraz da bundan kaynaklanıyor. Yani bu aslında bizim içten gelen bir nezaket, nazikliğimizden ziyade, eee, kendimizi toplum önünde, eee, sunma biçimimizle alakalı bir durum olarak düşünüyorum. Dezavantaja dönüşmeye başladı ve gerçek bir nezaketli bireyler olmak dışında duyguları bastırılmış kişilere dönüşmeye başladık. Velhasıl aslında nezaketli insanlar, arkadaşlar buradan, eee, nezaketli insanlarla karşılaşan kişiler varsa da bizler kırılgan, aman ay bir şey desek üzülür ya da ya bunun her türlü bu kişiyle biz kandırırız, bunu devam ederiz diye düşünüyorsanız hayır öyle değil. Eee, bizler bir noktada sınır koymayı da biliyoruz. <laughs> En azından ben, eee, otuz yaşıma yaklaşırken öğrendim. <laughs> Eee, kalan arkadaşlara da başarılar diliyorum. Umarım en yakın zamanda onlar da, eee, öğrenir. Ha, tamamen yapabiliyor muyum? Hayır. Yani bazen o işte nezaket geliyor böyle, aa, hayır bunu diyemezsin şu an. Orada kâr zarar durumunu ölçerek devam ediyorum, eee, bu duruma. Çok severek konuştuğum bir konu oldu. O yüzden çok uzun konuştum. Eee, yorumlarınızı sizin de böyle toplumda yaşadığınız bir durum varsa ya şu kişiye nezaketli olduğum için pişmanım dediğiniz bir an varsa yorumlara da bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.